Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son EYT haberleri burada olacak sürekli. Videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
İsterseniz biraz sonra bir Ankara'ya dönelim. Çünkü emeklilikte yaşa bir sürü izleyicimiz de bu haberi de bekliyor. Ne olacak acaba diye. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili sevindirici bir gelişme diyebileceğimiz en azından bir adım. Birçok kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından bu konunun incelenmesi gerektiğini iddia ediyordu. Mağdur olduklarını iddia ediyorlardı. EYT kısaltılmış hali emeklilikte yaşa takılanlar için Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi. Bir o haberimizi izleyelim, sonra uzman konuğumuza bağlanacağız.
Emeklilikte yaşa takılanların düşüncesi alınacak. SGK ile görüşme yapılacak, rapor hazırlanacak. Emeklilikte yaşa takılanları umutlandıracak bir gelişme yaşandı. Sorunun çözümü için düğmeye basıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi. Cumhurbaşkanı emeklilikte yaşa takılanların durumuyla ilgili Sosyal Politikalar Kurulu üyesi Profesör Doktor Vedat Bilgin'i görevlendirdi.
Evet, hazır mıyız?
Emeklilikte yaşa takılanların düşüncesini alacak, Sosyal Güvenlik Kurumu'yla görüşülecek, ekonomik ve sosyal durum değerlendirilecek ve konu hakkında rapor hazırlanacak.
Evet, emeklilikte yaşa takılanlar çok konuşuluyor. Evet, birçok kişi, binlerce kişi mağdur olduğunu düşünüyor. İsterseniz bir hatırlatalım, nedir bu mağduriyet? 1998 yılında işe giren bir işçinin 2023 yılında emekli olması hakkı bulunurken birkaç yıl sonra çıkarılan yasa yüzünden emeklilik 15 yıl sonraya, yani 2038 yılına ertelenmiştir deniliyor bu düzenlemede. Bu yasa nedeniyle binlerce kişi de EYT, yani emeklilikte yaşa takılanlar kapsamına dahil edilmektedir. Hemen Ankara'ya dönüyoruz. Doktor Saadettin Orhan, İş ve Sosyal Güvenlik uzmanı bizi Ankara'da bekliyor. Efendim Sayın Orhan, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Emre Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi birçok kişi evet böyle bir düzenlemenin yapılmasını bekliyordu ama biraz sonra EYT Derneği Başkanı'na da bağlanacağız. Cumhurbaşkanlığı tarafından bir kontağa geçtikleri söyleniyor. Acaba o ilk kontakta neler yaşandı, onların detaylarını alacağız ama EYT, yani emeklilikte yaşa takılanlar, bu sevindirici haber dedik ama esas sevindirici haber olması için ne yapılmasını bekliyor? İlk önce oradan başlayalım.
Evet Emre Bey, biraz önce ifade ettiniz. Aslında bu işin miladı 8 Eylül 1999. Bu tarihten önce çalışma hayatına, sosyal güvenlik sistemine girmiş olan vatandaşlar, erkek olsun kadın olsun sigortalılar normalde kadınsa 38 yaş, erkekse 43 yaşında emekli olma imkanı, ihtimali vardı. Fakat 99'da getirilen düzenlemeyle birlikte bu kademeli olarak yaşları ertelendi, emeklilik yaşları ertelendi. Bu erteleme 3 ila 17 yıl arasında değişiyor kişinin sisteme dahil olduğu yıla bağlı olarak. Dolayısıyla şu anda Türkiye'de sosyal güvenlik sistemine kayıtlı olup da EYT yani emeklilikte yaşa takılan olarak ifade edebileceğimiz kişiler yaklaşık 5 milyon civarında bir vatandaşımızdan bahsediyoruz. Eğer çözüm olacaksa 8 Eylül 1999'dan önce işe girmiş bu kişiler için bir yaşa takılmadan, yani o yapılan yaş düzenlemesine takılmadan emeklilik hakkının verilmesinden bahsediyoruz. Yani EYT olarak hem dernek kurmuş, sosyal medyada da adını sesini duyurmaya çalışan vatandaşlarımızın talebi bu doğrultuda. Onlar ne diyorlar? Biz sisteme girdiğimizde, çalışma hayatına başladığımızda hangi mevzuat geçerli idiyse bizi 99'da çıkarılan yasayla değil, o çalışmaya başladığımız dönemdeki kanuna göre emekli edin diyorlar. Böyle bir emeklilik hakkı tanınması halinde, böyle bir çalışma hayata geçirilmesi halinde de emekli olabilecek yaklaşık 5 milyon kişiden bahsediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği talimat bu doğrultuda bir tabloyu görelim, bir rapor hazırlansın talimatı kamuoyuna bu şekilde yansıdı. Zannediyorum Cumhurbaşkanlığından ilgili konuyla görevlendirilmiş yetkililerle de bu arkadaşlarımızın bir görüşmeleri oldu. Bu görüşmede tabii daha şu an çalışmanın çok başında olduğu ifade ediliyor. Bir kere bugüne kadar bu konuyla ilgili çok fazla gazete haberi okuduk. Çok fazla sosyal medyada, farklı mecralarda haberler yapıldı. Fakat konunun teknik olarak sosyal güvenlik sistemine, ekonomiye, iş gücü piyasalarına nasıl bir etkisi olacak veya bu kesimin, buyurun.
Evet, Sayın Orhan, o noktada girmek istiyorum. Şimdi bugüne kadar bu konunun ele alınamamasının, tam olarak alınamamasının nedeni ekonomik bir takım getirisi, yükü olacağı iddia edildiği için de. Söyler misiniz bu 5 milyon kişi mağduriyeti giderilirse istedikleri şekilde ne kadar bir ekonomik bir tablo çıkıyor ortaya? Siz bu konuyla çok uzun yıllardır zaten şey yapıyorsunuz, meşgulsünüz ama bunun ekonomiye maliyetini de 3 aşağı 5 yukarı ne kadar diyebiliriz?
Emre Bey, burada yapılacak çalışmanın kapsamına göre maliyet değişiyor. Burada yıllık 2 milyar, 3 milyar lira gibi ilave maliyetten tutun da 12-13 milyara kadar, 15 milyar liraya kadar yeni Türk lirasıyla bir maliyet söz konusu olabiliyor. Maliyetin farklılaşması da şuradan kaynaklanıyor. Şimdi önümüzde benzer bir konuyla ilgili Finlandiya modeli diye bildiğimiz bir model var. Orada benzer bir şekilde emeklilik için belli bir yaş şartına tabi olup fakat daha erken bir yaşta emekli olmak isteyenlere de örneğin 3000 lira emekli maaşı bağlayacaksa daha erken emekli olmak istediği her bir yıl için %2-3 gibi 2-3 puan gibi emeklilik maaşından feragat etmek şartıyla daha erken emekli edilme modeli söz konusu. Böyle bir çalışma mı yapılacak yoksa doğrudan belli bir yaş şartını yerine getirmiş fakat emeklilikte takıldığı yaş şartını da beklemeden emekli edilmesi halinde de farklı bir tabloyla karşılaşabileceğiz. Ben açıkçası şöyle bir düzenlemeyi beklemiyorum. Yani 99'da getirdiğimiz yaş şartını bu kişiler için kaldırdık. Artık bu kişiler prim gününü doldurdularsa hemen emekli olacaklar şeklinde bir düzenleme açıkçası çok gerçekçi bir düzenleme, gerçekçi bir ihtimal olmaz.
Evet, Sayın Oray. Sayın Oray, evet, bunun gerçekçi olmadığını siz de söylüyorsunuz. Az önce Finlandiya düzenlemesinden bahsettiniz değil mi? Orada emeklilik için mesela süresini dolduran kişi beklemeden %2 kesintiyle maaşlarını almaya başlıyor.
Evet.
Şöyle bir bilgi var, doğru mu acaba?
Evet.
Emekliliğine 2 sene kalansa %4, 3 yıl kalansa %6. Yani ne kadar çok fazla süre varsa emekliliğine ona göre %2'den %6, %10'lara kadar kesintiler olabiliyor. Yani doğru mu benim aktardığım şey, sizin aktardığınız şeyler?
Kesinlikle. Doğrudur, doğrudur, doğrudur Emre Bey. Farklı alternatifler de burada tabii geliştirilebilir. Bu illaki Finlandiya modeli olacak diye bir durum yok. Fakat burada bizim Türkiye olarak bugüne kadarki eksikliğimiz Emre Bey daha çok konuya sadece ekonomik boyutuyla değil de sosyal boyutuyla da iş gücü piyasasının gerçekleriyle de ilintili olarak çok kapsamlı bir çalışmayı henüz yapmamış olmamız. Örneğin bugün iş gücü piyasasında insanların en çok iş ilanlarında gördükleri şartlardan birisi işte 35 yaşını aşmamış olmak, 40 yaşını aşmamış olmak gibi şartları çok yaygın görüyoruz. Niye? İşverenler ister istemez mümkün olduğu kadar genç eleman, daha doğrusu gençlikle tecrübeyi bir arada bulundurabilen 30-35 yaş civarı personelleri çok daha fazla tercih ediyorlar. 40 yaşını aşmış, 45 yaşını, 50 yaşını aşmış özellikle kişileri çok fazla istihdam etmek istemiyorlar. Mesleklere, işlere göre değişmekle beraber. Dolayısıyla emeklilikte yaşa takılanlar diyorlar ki biz emekli olmak istiyoruz, devlet bize daha çok gençsin diyor.
Çalışmak istiyoruz, işverenler bize çok yaşlısın diyorlar. Dolayısıyla biz bu iş gücü piyasasının şartlarında ne yapalım diye soruyorlar. İşte bu ne yapalım sorusuna tabii ki siyasetin, yöneticilerin, partilerin cevap bulması gerekir. Cevap bulacaktır. Son yıllarda da sosyal medyayla başlayan örgütlenmeleri dernekleşmeyle de beraber artık emeklilikte yaşa takılanlar çok daha güçlü ses çıkarmaya başladılar.
Evet. Sayın Orhan.
Dolayısıyla burada sadece ekonomik şartlardan değil de diğer yönlerden de meseleye yaklaşmakta fayda görüyorum.
Evet, Sayın Orhan, bu arada dediniz ya, evet, emeklilik yaşı geldiği halde beklemek zor, yani prim günü doldu. Ondan sonra genç işçiler tabii ki daha çok istihdam edilmek isteniyor ama şöyle de bir